Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltılık hazırlıyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Ispanaklı, yumurtalı, sebzeli, hem doyurucu hem besleyici. Çok güzel oluyor bu tarifim arkadaşlar. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Videomu sonuna kadar izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Sizleri bekletmeden yemeğimin yapımına başlıyorum. Önce 8-10 tane çeri domatesi hazırladım. Domateslerimi ikiye böldüm. Ispanaklarımı o yumuşak yerlerini ayırdım, yıkadım. Süzdürdükten sonra peçetemin üzerine aldım arkadaşlar. Suyunu süzdürüyorum. Küçük yapraklarını ayırdım ben ıspanağımın. Siz isterseniz büyükleri de doğrayıp yapabilirsiniz. Tepsime fırın kağıdı seriyorum. Üzerine birkaç kaşık yağ ilave ediyorum. Her tarafını yağlıyorum. Fırçayla güzelce yağladım arkadaşlar. Bakın. Şimdi ıspanaklarımı yerleştireceğim. Rastgele de atabilirsiniz, dizebilirsiniz de. Elinizle de bölebilirsiniz. Ben küçük yapraklarını almayı daha çok küçük yapraklarından hazırladım. O yüzden bu şekilde diziyorum. Ispanaklarımı tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Kanalıma yeni geldiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana destek için bunlara ihtiyacım var. Yumurtalarımı şu şekilde kırıyorum ıspanaklarımın üzerine. 5 tane yumurta kullandım. Siz isteğe bağlı daha fazla da kullanabilirsiniz. Üzerine domateslerimi yerleştiriyorum. Beyaz peynir kullandım arkadaşlar. Yağsız peynir benim peynirim. Siz isteğinize bağlı hangi peyniriniz varsa elinizde onu değerlendirebilirsiniz. Her tarafına peynirimi yerleştiriyorum. Zeytinimin çekirdeklerini çıkarttım. Birkaç tane zeytin koyuyorum.
Bir çay kaşığı nane serpiyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kırmızı biber serpiyorum. Tatlandırmak için üzerine kekik atıyorum. İsteğe bağlı bunlar arkadaşlar. Baharatları kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Biraz tuz serpiyorum. Üzerine yağ gezdiriyorum. Çok az birkaç kaşık. Ben zeytinyağı kullandım. Siz isteğinize bağlı. Çok az da kaşar peyniri serpiyorum arkadaşlar. Spatulamla şu şekilde tuzun, biberin hafif karışması için dokunuyorum. Fırına veriyorum arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde üzeri biraz kızarana kadar bekletiyorum. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel oldu. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Kanalımda 160'tan fazla videolarım var. Hepsi denenmiş tarifler arkadaşlar. Bunları izlerseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Bu şekilde kesiyorum. Çay saatlerinizde, sahurda, acıktığınız zaman, aperatif bir şey yeme ihtiyacı duyduğunuz zaman yemeklerinizde çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde alıyorum. Bir dilim aldım, alabiliyorum bu şekilde. İsterseniz siz rafadan seviyorsanız yumurtalarını tam pişirmeden de indirebilirsiniz. Ben tam pişirdim. Domateslerim de biraz üzeri kızardı. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakın bu şekilde çok güzel oldu. Çayımla birlikte hazırladığım çayım da hazır.